Siz pancarı sadece şeker üretiminde kullanılan bir kök sebzesi ya da bir bitki olarak görüyorsanız yanılıyorsunuz. Özellikle kırmızı pancar son dönemlerde oldukça popüler hale geldi ve bence popüler olmayı hak ediyor. Sporcular kullanıyor, tansiyon hastası kullanıyor, ömrünü uzatmak isteyen kullanıyor. Gidip demanstan korunmak isteyenler de kullanıyor. Bakalım kırmızı pancar neymiş ve biz doktorlar kırmızı pancarı neden seviyoruz? Bu videomuzda kırmızı pancarın yedi muazzam faydasını göreceksiniz. Pancarın, özellikle de kırmızı pancarın en sevdiğimiz özellikleri arasında çok ciddi besin değerine sahip olması geliyor ve kalorisi çok düşüktür. Pancarı sanki sadece şeker için üretilen bir kök bitkisiymiş gibi algılamayın. Aslında bundan şeker üretiliyor olması bunun kalorisinin fazla olduğunu göstermiyor. Kırmızı pancarın yüz gramında sadece kırk dört kalori bulunur. Ve kırmızı pancar günlük folik asit ihtiyacınızın yüzde yirmisini, manganez ihtiyacınızın yüzde on sekizini ve bakır ihtiyacınızın yüzde on ikisini karşılayabilir. Bunu sadece yüz gram kırmızı pancarla yapabilirsiniz. Ayrıca kırmızı pancar lif bakımından oldukça zengindir. yüz gramında iki gramdan fazla lif bulunur. Biz lifleri neden seviyoruz ondan da bahsedeceğim. İkinci sıradaki faydası ise kan basıncını düşürmesi geliyor. Kan basıncını düşüren her ilacın genellikle karşımıza çıkan bir yan etkisi nabız değerleriyle oynamasıdır. Ama kırmızı pancar nabız değerlerini de düzelterek tansiyon düşürür. Bunu yapısındaki nitritlere borçludur. Yapısındaki nitritler vücudumuzdaki nitrik oksit salınımını arttırır ve kan basıncını dengeler. Bakın düşürür demiyorum, dengeler. Kan basıncınız yüksekse onun daha normal seviyeye gelmesini sağlar. Nitrik oksit hayat kurtaran bir iksirdir. Ve nitrik oksitle ilgili daha önceki videomuzu izlerseniz neden bizim bu vücudumuzda gezen gazı çok sevdiğimizi anlayacaksınız. Üçüncü sırada atletik performansı arttırması geliyor. Yapılan çalışmalarda özellikle spor öncesinde tüketilen pancarın, özellikle de kırmızı pancarın tüketilmesi ya da suyunun içilmesi spor performansını yüzde yirmi oranda arttırıyor. Biz bunu nasıl hesaplıyoruz? Vücudun aldığı, yaktığı kalori miktarı ve tükettiği oksijen miktarına bakarak bunu hesaplıyoruz. Kırmızı pancar tükettiğiniz oksijen miktarını, yani spor esnasındaki atletik performansınızı ciddi bir şekilde arttırır. Sporda kırmızı pancardan fayda görmek istiyorsanız egzersizden iki ila üç saat önce tüketmenizi öneririm. Dördüncü sırada ise anti-enflamatuar olması geliyor. Videolarımızı izleyenler bilirler. Ben enflamasyonu oldukça önemsiyorum. Enflamasyon vücudumuzdaki birçok hastalığın temel nedenidir. Kronik enflamasyon bizi ölüme götüren, hastalıkların ortaya çıkmasına neden olan, başta kanser ve kalp damar hastalıkları olmak üzere hastalıklara kapı açan temel olaydır. Biz bu yüzden enflamasyonu bitirmek istiyoruz. Enflamasyona karşı savaşan gıdalara ise anti-enflamatuar gıdalar diyoruz.
Pancar tam da budur. Özellikle kırmızı pancar anti-enflamatuar bir gıdadır. Bunu da yapısındaki betalain isimli bir pigment sayesinde yapar. Kırmızı pancar çok güçlü bir antioksidandır. Yapılan çalışmalarda düzenli olarak haftada iki defa pancar suyu tüketen bireylerin iki yüz elli mililitre olmak kaydıyla vücudundaki T N F adını verdiğimiz ve C R P adını verdiğimiz enflamasyon parametrelerinin ciddi bir şekilde düzeldiği görülmüş. Yani kırmızı pancar vücudunuzdaki enflamasyonu susturmak için birebirdir. Ayrıca yapılan diğer bazı çalışmalarda kırmızı pancarın eklem kireçlenmesi, osteoartrit adını verdiğimiz enflamasyon sürecinde ciddi bir şekilde baskıladığı görülmüştür. Öyle bir içecek, öyle bir yiyecek ki vücutta faydasının olmadığı yer neredeyse yok. Beşinci sırada ise bağırsak dostu olması geliyor. Bağırsak dostu olmasını biz yapısındaki liflere borçluyuz. Özellikle kırmızı pancarın bir bardağında dört gramdan fazla lif bulunur. Lifler bağırsaklarda sindirilemez ve bağırsakların en sonrasındaki kalın bağırsak, ince bağırsak bileşkesindeki iyi huylu bakterilerin sayısının artmasını sağlar. İyi huylu bakterilerin sayısı artarsa bağırsak huzurunuz yerine gelecektir. Kırmızı pancar bağırsak dostudur ve huzursuz bağırsağın ciddi bir şekilde tedavi edilmesini sağlar. Özellikle fermente olduğunda, yani kırmızı pancarın turşusu kurulduğunda hem yapısındaki probiyotik miktarı da artacak ve size ciddi bir şekilde faydası olacaktır. Altıncı sırada ise beyin sağlığı geliyor. Bunu yapısındaki yine nitrite borçluyuz. Nitrik oksit miktarını artırarak beyne giden kan akımının artmasını sağlar ve böylece Alzheimer riskini azaltır. Yapılan diğer bazı çalışmalarda ise düzenli bir şekilde pancar tüketimi olan bireylerin kognitif fonksiyon adını verdiğimiz bilişsel fonksiyonların en az yüzde dört ila on oranında arttığı görülmüş. Yani pancar beyin dostudur diyebilirim. Yedinci sırada ise anti kanser olması geliyor. Sadece kırmızı pancar tüketerek elbette tüm kanser türlerinden korunamazsınız. Ama kırmızı pancarda bulunan betain, ferulik asit, kateşinler ve kafeik asit gibi moleküller ciddi bir şekilde anti kanser özelliğe sahiptir. Kırmızı pancardaki kanser riskini azaltan diğer bir molekül ise kamferol. Biz bu molekülleri seviyoruz ve bunların doğal bir yoldan alınması özellikle anti kanser özelliği açısından kırmızı pancarı öne çıkarıyor. Kırmızı pancar tüketen bireylerin direkt kansere daha az yakalandığı ile ilgili elimizde bir çalışma yok. Ama kırmızı pancar içerisinde bulunan moleküllerin, bu faydalı antioksidan moleküllerin düzenli bir şekilde alınmasıyla kanser riskinin azaltılması açısından çok güzel çalışmalar var. Bunlar sizi sağlıklı tutar ve kanser riskinizi azaltır. Kırmızı pancarla ilgili yedi büyük özellikten bahsettim. Benim en sevdiğim yönü ise kırmızı pancarın her türlü tüketilebilmesi. Çiğ olarak tüketilebilir.
Isıtılarak, kızartılarak, fırınlanarak tüketilebilir. Kırmızı pancar turşusu kurulabilir ve turşusu kurulduğunda fermente bir gıda haline geldiği için çok faydalı hale gelir. Ama kırmızı pancarı tencerede pişirmektense özellikle fırınlanmasını tercih ederim. Yaklaşık iki yüz derecedeki bir fırında on beş dakika ısıtılması kırmızı pancarın yapısındaki biyoaktif bileşiklerin çoğunu kaybetmeden faydalı olmasını sağlar. Ayrıca kırmızı pancarın suyunu içebilirsiniz. Pancar suyu tansiyonu dengeleme ve engelleme bakımından limon suyundan daha etkilidir. Etkisi daha uzun sürelidir. Aslında toplumda neden sürekli limonlu su, sarımsak tüketildiğini bilmiyorum. Çünkü kırmızı pancar suyu çok daha faydalıdır, çok daha uzun etkilidir. Ama hiçbir zaman bir tansiyon hastası ben tansiyon ilacımı kullanmayacağım, sadece pancar suyu içerek tansiyonumu düşüreceğim dememeli. Bunlar faydalı, sağlıklı içeceklerdir. Size sadece yol arkadaşı olabilir. Eğer tansiyonla ilgili ciddi yüksek değerlere sahipseniz ön planda doktorunuzla görüşüp öncelikli bir ilaç tedavisiyle en azından organlarınızı koruma altına almanızı öneririm. Bu videomuzda kırmızı pancarla ilgili mükemmel özelliklerden bahsettim. Doğa bizim için bir şifadır. Doğadaki faydalı gıdaları tüketirsek ömrümüz uzun ve sağlıklı olacaktır. Bir kardiyolog olarak özellikle tansiyon üzerine düzenleyici etkisinin olması kırmızı pancarı benim vazgeçilmezim haline getiriyor. Ve hastalarımın çoğuna sürekli bir şekilde tansiyon düşürmek için limon suyu tüketeceğine mutlaka haftada en az iki defa kırmızı pancar tüketme alışkanlığı da edin derim. Bu alışkanlık özellikle hastalarımın büyük bir kısmında tansiyon seviyesinin daha dengeli olmasını sağlamıştır. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Hoşça kalın.